İsmail Ağa'nın yeni tarikat lideri kim? Evet, en çok güncel sorulardan sorulan buydu. Ve bugün cenaze namazının ardından Mahmud Efendi Hazretleri'nin Fatih'te kılınan cenaze namazının ardından oğlu Ahmet Efendi açıklama yaparak Mahmud Efendi Hazretleri son anına dek her zaman ben hayatta olduğum sürece bu tarikatın başındayım. Benden sonra ise tarikatın İsmail Ağa lideri olacak kişi Hasan Kılıç olarak ifade etmiş, vasiyetini açıklamıştır. Ahmet Efendi oğlu bugün cenaze namazının ardında yaptığı bu açıklama ile yeni İsmail Ağa'nın tarikat liderinin Hasan Kılıç Hoca Efendi olduğunu beyan etmiştir. Hasan Kılıç Hoca Efendi de uzun yıllardır İsmail Ağa tarikatında büyük bir şekilde hizmet edip ilim talebeleri yetiştirmektedir. Bu vesileyle Mahmud Efendi Hazretlerine tekrardan Allah'tan rahmet, ailesine ve tüm sevenlerine sabrı cemil diliyoruz ve yeni tarikat lideri olan Hasan Kılıç Hoca Efendi'ye de Rabbimizden muvaffakiyet temenni ediyoruz.